Hava Kuvvetleri Komutanlığı sözleşmeli erbaş ve er olarak personel alacaktır. Başvurular 1 Eylül 2014 tarihinde sona erecektir. Sözleşmeli er, erbaş özlük hakları şu şekildedir. 2014 yılı itibariyle aylık 1748 lira maaş verilmektedir. 3 yıl hizmet sonunda 26.678 lira, 7 yıl hizmet sonunda 66.217 lira ikramiye verilmektedir. Birlik içinde iskan ve iaşe edilmekte olup 30 gün yıllık artı 15 gün mazeret izni hakları bulunmaktadır. Hizmet müddetince Sosyal Güvenlik Kurumu primleri ödenmektedir. En az 3 yıl hizmeti olanlardan uzman erbaş ve astsubaylığa geçişte uygun niteliklere öncelik verilir. 7 yıl hizmet sonunda devlet memurluğuna geçiş hakları vardır. Müracaatlar 4 Temmuz'da başlamış olup 1 Eylül 2014 tarihinde bitecektir. Seçimler 15 ile 25 Eylül 2014'te yapılacaktır.
Asla yalnız yürümedin bu yollarda. Kalbin ülkene hizmette sıranın sana geldiği gün için attı hep. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir parçası olmak, göğsünde bu heyecanı ve gururu yaşayan her Türk genci için hayallerin en büyüğü oldu hep. Ve o gün geldi. Türk Hava Kuvvetleri kapılarını vatan evlatlarına açıyor, sözleşmeli er ve erbaş alımıyla hizmet kalitesini artırıyor. Gücüne güç katıyor. Başvuru ve bilgi için hvkk.tsk.tr. Türk Hava Kuvvetleri.